Ekotürk ekranlarından tekrar herkese merhaba. Ben Serdar Pazı. Dış Piyasa programıyla karşınızdayız. Programın açılışında her zaman olduğu gibi bir Borsa İstanbul başta olmak üzere fiyatlamalara bakalım. Sabah nispeten zayıf, hatta hafif ekside açan bir V I O P vardı. Daha sonra spot endekste ne, ne, nispeten nötre yakın bir seviyeden açıldı ama daha sonra bakıldığında endekste yükselişin devam ettiğini gördük. An itibariyle endekste yüzde ikiye yakın bir yükseliş var ve sekiz bin sekiz yüz doksan seviyesindeyiz. yüzde ikiye yakın yükselişle birlikte. Dolar T L bakıldığında otuz iki otuz dört seviyesinde, o da dün kapanışının hafif üzerinde yer alıyor. Euro T L otuz beş seviyesinin üzerinde seyrine devam ediyor. Sepet kur otuz üç yetmiş bir düzeyinde dalgalı bir seyir izliyor. Sizlerin de gözlemleyebildiği gibi. Gram altın tarafında da iki bin iki yüz otuz dokuz seviyesindeyiz. Binde üçlük bir geri çekilme var düne göre kıyaslandığı zaman. Uluslararası para piyasalarına bakılacak olursa dolar endeksi yüz üç elli sekiz seviyesinde. Burada yüz dördün altında seyrin devam ettiğini söyleyebiliriz. Euro dolar paritesi bir sıfır sekiz elli seviyesi civarında tutunma çabasında. Tabii yarın gelecek F E D kararı burada belirleyici olacak. Pound dolarda bakıldığında bir yirmi yedi seviyesini benzer şekilde aşağı yönde zorluyor. bir yirmi altı doksan beşte an itibariyle. Dolar yen Japonya'dan gelen faiz arttırımı ama varlık alımlarının devamı haberiyle beraber yüz elli seviyesinin üzerine bir kez daha atmış durumda. Dolar İsviçre frank karşısında da değer kazanarak sıfır seksen sekiz yetmiş sekiz seviyesine yükselmiş durumda. Evet, Amerika'daki vadeli endeks kontratları tabii dün oldukça kuvvetli yükseliş. Başta Nvidia önderliğinde olmak üzere Nasdaq ve S and P beş yüzde daha kuvvetli hareketler gördük. Spot kapanışın ardından vadeli tarafta dünkü yükseliş kadar olmasa da bir kar satışı ile güne başlanması beklentisi. Tabii Amerikan tahvil faizlerindeki yukarı yönde hareketler, bunları gene e, konuğumla konuşuyor, değerlendiriyor olacağım. Özellikle Goldman'dan gelen raporun burada etkili olduğunu görüyoruz. Tahvil faizlerine bakacak olursak iki yıllıkta bir geri çekilme, on yıllık ve otuz yıllık tahvil faizlerinde ise nispeten daha sınırlı olmakla beraber yukarı yönde seyir yaşandığını söylemek mümkün. Evet, son olarak konuğuma gitmeden bir de emtia tarafına göz atalım. Altın fiyatlarında iki bin yüz elli iki seviyesine kadar bir geri çekilme. Tabii Amerikan on yıllık tahvil faizinde yukarı yönde seyir aslında bakıldığı zaman burayı bir miktar baltalıyor. Nispeten yükselişe kıyasla fiyatların sağlam durduğunu, geri çekilmenin sınırlı kaldığını bile söylemek mümkün mevcut durumda. Petrol fiyatlarında ise stok verileri öncesinde bugün ve yarın Amerika'dan stok verilerini takip edeceğiz. Brent petrol seksen altı otuz dokuz dün kapanışının hafif üzerinde. Amerikan tipi ham petrol ise bakıldığı zaman çok sınırlı geri çekilmeyle seksen iki dolar seviyesinin üzerinde kalmaya devam ediyor. Evet, bugün dış piyasa programında bana eşlik edecek değerli konuğum Rota Portföy Baş Ekonomisti sevgili Özlem Bayraktar Gökşen. Özlem merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, merhaba.
Çok teşekkür ediyoruz katılımın için. Bir son dakikamız var. Amerika'da konut başlangıçları bir milyon beş yüz yirmi bir bin oldu. Önceki bir milyon üç yüz yetmiş dört bin seviyesine revize edildi. Orada da tabii konut piyasası mortgage üzerinden oldukça yakın, halkın refahını yakından ilgilendiren bir durum. Ee, tabii bugün Fed'in toplantısı başlıyor. Yarın sonlanıyor olacak. Dot plot tarafındaki değişimler yılın geri kalanında üç arttırımdan daha azı mı acaba beklenir gibi bir takım endişeler piyasada hakim. Sen acaba Amerika'da bu faiz kararına doğru giderken ortamı nasıl değerlendirirsin?
Evet, üst üste gelen bazı veriler tabii bunu da tetikleyen unsurlardan biri oldu. Ben sesimi duyduğum için çok rahat konuşamıyorum ama.
Evet, bir yönetmenimizden rica edelim. Evet, e, konut, evet, konut verilerinden sonra piyasayı konuşuyorduk.
Tamam, çok teşekkürler. Ee, Evet, aynen. Ee, daha önce gelen e, enflasyon verileri aslında e, piyasadaki o fiyatlamayı e, Fed'in e, beklentilerinin bile biraz daha ötesine taşıdı Fed faiz e, indirimleri konusunda. E, yıla böyle yaklaşık altı buçuk yedi adet faiz indirimi fiyatlamasıyla başlayıp bu euphoria'yı biraz daha sürdürüp sonra hem verilerle hem Powell'ın çok net açıklamalarıyla yavaş yavaş e, dengelemeye getirmişti piyasa. Ama hep o dengeden bir kaçış e, durumu söz konusu. Bu tabii enflasyonist ortamların yarattığı belirsizlikle de alakalı ve enflasyon verileri de son birkaç aydır aslında kuvvetli gelince e, biraz bu endişeleri tetikledi gibi gözüküyor ve hat, şu anda fiyatlamalara bakıldığında Fed'in e, tahmini üç faiz indirimi iken bunun biraz daha altına düşmüş durumda. iki buçuk üç arası bir faiz indirimi bekliyor piyasa. Şimdi bu e, noktaya gelmişken e, piyasa fiyatlaması elbette yarınki toplantı sonucunda kararında ana konu projeksiyonlar ve Fed Funds rate'leri e, gelecek dönemde nerede bekliyor Fed üyeleri, konu bu olacak. Çünkü herhangi bir faiz değişikliği zaten beklenmiyor. E, karara ilişkin de söylemde çok değişik bir e, çerçeve beklenmiyor. Konu tamamen dediğim gibi projeksiyonların yorumlanması piyasa tarafından ve sonrasında Powell'ın konuşması olacak. Şimdi Powell zaten yeni Mart ayı başında kongrede konuşmasını gerçekleştirdi ve orada da çok net söylemleri vardı. Onları tekrarlamasını bekleriz. Nedir bunlar? Bu sene faiz indirimleri başlayacaktır. Ee, aslında sürecin yakın olduğunu da e, ifade etti. Ee, ama zamanlamasına ilişkin olarak da her daim verileri e, işaret etmeye de devam ettiğini gördük. Ee, şimdi burada konu dot plot'ta, yani bu e, Fed üyelerinin e, Fed Funds rate'leri gelecek yıllarda nerede gördüğüne ilişkin e, beklentilerde bir değişim olursa piyasada önemli bir değişim olur.
üç faiz indirimi beklenirken aslında bu veriler sonrasında e, piyasanın bekleyişlerini biraz daha konfirme edecek nitelikte üç değil de ikiye indirilen bir faiz indirimi beklentisi olursa iki bin yirmi dörtte o zaman e, buradaki e, fiyatlamanın çok daha hızlandığını görebiliriz. E, nasıl hızlanır? Ee, örneğin on yıllıklarda bu dört otuz seviyesinde bir kalan on yıllık tahvil faizi seviyesi var. Hafif üzerine geçtik ama çok da hani yukarıya götüremiyor e, şu anda seviyeyi. Ee, eğer ki üç faiz indirimi beklentisi ikiye düşerse mesela burada çok hızlı yukarı yönlü bir hareket görürüz. Keza dolar endeksinde o yüz dört seviyesinin üzerine hızlı bir atış görürüz. Ee, ya da e, aslında belki hisse senedi piyasasına yansımasını da görürüz ama tabii hisse senedi piyasası dinamikleri çok farklı çalışıyor şu anda. Ee, orası biraz daha ekonomik aktivitenin kuvvetli gidişini de e, fiyatlıyor. E, faiz indirimlerinin beklenenden daha sonra geliyor olması elbette hisse senedi piyasası için olumsuz karşılanabilir ama bunun nedeni, bu ötelenmenin nedeni de aslında güçlü giden aktivite, talep faktörleri ve bunun enflasyonu e, tetiklemesi olacağı için eğer öyle bir senaryo oluşursa e, bir resim ortaya çıkıyor. Onun da hisse senedi piyasasına yansıması daha farklı olabiliyor tabii. Benim naçizane beklentim, ben e, herhangi bir değişiklik olmayabileceğini düşünüyorum. Yani üç faiz indirimi beklentisinin devam edebileceğini düşünüyorum. Bu beklenti değişmese bile aslında yine piyasada bir miktar etkisi olur. Çünkü dediğim gibi bir adım daha öne geçmişti piyasa ve Fed'in beklentilerinin de ötesinde daha öteleyebilir beklentisi hakimdi. O yüzden belki biraz bu dört otuzlara gelen on yıllıklarda gevşemeyi beraberinde getirir. Daha sınırlı olur tabii. Burada asimetrik bir fiyatlama riski var. Yani üçün ikiye inmesinin faiz indirimlerinde yaratacağı piyasa tepkisiyle aynı yerde kalması beklentinin e, yaratacağı piyasa tepkisi arasında önemli bir fark var, bir asimetri var. E, ama yine de hani hiçbir şey değişmez diyemeyiz. Dediğim gibi tahvil faizlerinde bir miktar düşüş görürüz. Altındaki bu e, hafif düşüşün tekrar tersine döndüğünü görebiliriz. Dolar endeksinde de yine hafif düşüşün e, söz konusu olabileceğini, belki de hani yüz üçlere daha yakın, yüz üçlerin biraz daha altına gelebileceğini düşünebiliriz. Yani özetle ana konu dot plot olacak.
Evet, senin de bahsettiğin gibi yani o üç ile iki arasındaki fark yani sadece tek faiz artımı değil, piyasada bayağı geceyi gündüze çevirebilecek bir farka işaret ediyor. Peki sabah itibariyle bakıldığında işte sekiz yıl sonra Japonya negatif faizden vazgeçti. on yedi yıl sonra ilk defa faiz artırımına gitti. Ama tabii sonrasında gelen açıklamalarda hani varlık alımlarına devam edileceğinin açıklanması belki bir miktar yendeki toparlanmanın önüne geçip yeniden paritenin yüz ellinin üstüne atmasına neden oldu. Yani Uzak Doğu tabii Avrupa ve Amerika kadar yakın fokusumuzda olmamakla beraber e, döviz piyasası açısından, merkez bankacılığı açısından yani negatif faizden artık yavaş yavaş e, ortada kalmaması durumu önemli herhalde bir e, fenomen değişikliği. Dolayısıyla e, sen acaba bu süreci ve piyasa yansımasını nasıl yorumladın?
E, aslında söylediğim gibi şimdi konu iki bin on altıdan beri negatif faiz politikası sürüyordu. O değişmiş oldu. on yedi yıl sonra ilk defa işte bir faiz artışı oldu. Dolayısıyla alınan kararın tarihi bir önemi var tabii bu, e, tarihleri ifade ettikten sonra. E, dolayısıyla önemli ve bir miktar etkisi olan bir, e, karar. Özellikle tabii Japon, e, yeni varlıkları üzerinde. E, ve aslında buradaki ana konu da enflasyon ve ücret artışlarının güçlü gelmesi ve bunun yarattığı etki. Bu bir, e, e, fırsat olarak da kullanıldı diye anlıyorum ben Japonya Merkez Bankası tarafından. E, bu fırsatla beraber aslında bu ultra gevşek, e, politikayı daha da normalleşme yoluna sokmak istediler. Şimdi yoluna sokmak istemek derken belki yanlış bir ifade oldu. Yani bundan sonra sanki faiz arttırımları devam edecekmiş gibi değil. Aksine, e, hani ultra gevşek bir politikayı bir fırsatla nötrleyip, kısmen nötrleyip aslında, e, bir nevi, e, burada bir süre daha kalacağını anlıyoruz. Yani bundan sonra faiz arttırımları gelecek de hani bunun yansımalarını konuşalım, bunun kur üzerinde, yen üzerinde ya da işte tahvil faizleri üzerinde etkilerini konuşalım noktasından çok uzağız. Zaten sonrasında gelen yorumlarla da bu dengelenmeye çalışıldı. Yani lütfen bunu işte Fed'in e, para politikası değişimi ya da bir E C B'nin para politikası değişimi gibi algılamayın yolunda açıklamalar geldi. E, bu fırsatın ilk etkisini gördük tabii, işte senin de söylediğin gibi yen üzerinde gördük. E, bence, e, günün sonunda bir carry trade temasıdır, e, Japonya'daki bu negatif faiz, e, politikası. E, bu durum tabii küresel sermaye hareketleri açısından da önemli ve, e, yurt içinde işte Japon, e, yatırımcılar için, e, yurt içinin biraz daha yani daha çekici olduğu bir nokta olabilir ama tabii çok sınırlı bir artıştan bahsediyoruz burada. Ee, belki onun biraz etkisiyle, e, tahvil faizlerinde genel olarak, küresel olarak yaşanan yükselişin bir kısmını buna atfedebiliriz. Ama ben bunun devamının, e, geleceğini çok, e, beklemiyorum. Ne faiz, e, arttırımları yolunda, zaten bu da çok net bir şekilde komünike edildi. Ne de aslında bu parasal genişlemede alınan son bazıları, e, işte durduruldu, bazılarının halen devam edebileceği ya da gerektiği noktada devam edebileceği söylemleri, e, öne çıktı. E, bu minvalde daha uzun bir süre daha devam edilebileceğini düşünüyorum. E, ilk dalgası evet etkili, e, bir miktar ama sonrası için de çok, e, etkili olacağını en azından mevcut durumda beklemiyorum ben.
Evet, tabii şimdi seni konuk almışken yani para politikası kurulu faiz beklentilerini vesaire de muhakkak konuşmak istiyorum ama onun programın sonuna saklayarak önemli gördüğüm iki konu hakkındaki yorumunu rica edeceğim. Bir, Almanya'da yatırımcı güveni iki yılın zirvesine geldi. Yani Almanya'dan böyle resesyondan çıkıyor minvalinde sinyaller geldi. Yanıltıcı çok sinyal oldu. Bir kez daha sonra işte bakıldığında İ F O verisi vesaire desteklemedi. Ama sanki hani bu sefer Avrupa Merkez Bankası'nın hani Haziran'da biz Fed'den önce faiz indiririz söylemine belki getirmesine sağlayacak kadar bir hareketlenmeden söz edebilir miyiz? Bir de küresel enflasyon denkleminde hani Hindistan'ın Çin'den üretim tarafında devşirdiği önemli bir taraf var ve hani işte bakır tarafında, petrol ihracatının arttırılması vesaire tarafında çok ciddi emtia piyasası üzerinde de belirleyici bir Hindistan faktörü. Yani herhalde uzak doğuda takip ettiğimiz piyasalar Çin, Japonya'dan sonra Hindistan'la genişliyor biraz ve Avrupa'nın potansiyel durumunu değerlendirmeni rica edeceğim.
E, bu güven endeksini ben de gördüm yayına girmeden önce bir miktar yükseliş göstermiş ama orada tabii bu tip e, yatırımcı güven e, endeksleri de çok volatil olabiliyor ve e, günlük bazı hareketlerden de e, kaynaklanıyor olabilir. Örneğin işte e, yani hisse senedi piyasasının kuvvetli gitmesinin bile bir e, o dönemki endekste, o ayki endekste etkisi olabilir. Yani bir servet etkisinin yarattığı olumlu dalga çerçevesinde. Dolayısıyla hani oradan çok büyük bir çıkarım yapamayız. E, ama genel çerçevede bakıldığında Almanya ve hatta Euro bölgesi nezdinde e, önemli bir soğuma var. E, ve aslında bu yani enflasyonda geldikleri yeri de düşünüldüğünde e, E C B için önemli bir manevra alanı da oluşmuş durumda. Bu bizim de beklentilerimiz yolunda ilerledi e, diyebiliriz aslında. Dolayısıyla da e, bu soğumayı tersine çevirebilmek ve talep faktörlerini etkileyebilmek açısından faiz indirimlerinin E C B'den yakın bir zamanda gelmesini beklemeye devam ediyoruz. Zaman zaman E C B üyelerinden farklı yorumlar da geliyor. Yine biraz önce bir üyenin söylemini gördüm. Yani işte Haziran erken olabilir gibi ya da Haziran'ı beklemeliyiz demiş galiba. Ee, yani evet, Haziran e, aslında E C B için zaten piyasa fiyatlamalarında bakıldığında hatta biraz öncesi için beklenen tarih gibi gözüküyor. E, hep böyle bir Fed'le karşılaştırma ve işte Fed olmadan, yani Fed yapmadan E C B yapmaz bekler e, beklentisini ve algısını da kırıcı e, bir takım açıklamalar da geldi geçtiğimiz hafta E C B üyelerinden. Yani hani konu bambaşka konular. Bizim hani Fed'i bu noktada bekliyor olmamızın herhangi bir rasyonel bir zemini yok minvalinde. E, o nedenle de e, bence E C B için manevra alanı açılmıştır e, ve e, Haziran ayı gibi e, bir faiz indirimi son derece söz konusudur. E, hatta daha öncesinde bile bunun e, sinyali daha net verileceği için fiyatlaması da kesin olarak e, yapılır.
E, genel olarak küresel P M I'lere bakıldığında, yani Euro bölgesindeki bu soğumaya rağmen e, aslında e, küresel P M I'lere bakıldığında bir e, dönüş de var, iyiye doğru bir dönüş de var, dipten dönüş var. Yani yumuşak inişin resmini küresel P M I'lerde görüyoruz. Euro bölgesinde de özellikle yılın ikinci yarısında bu faiz indirimlerinin etkisiyle de e, yavaş yavaş bu dönüşe katılımı göreceğimizi düşünüyoruz. E, şimdi gelecek sene örneğin e, Euro bölgesinin büyüme tahminleri iki bin yirmi dördün biraz daha üzerinde bir yerde. Aksine e, A B D için biraz daha düşük e, bir büyüme tahminiyle çalışılıyor. Ama tabii yine küresel anlamda e, konuya bakarsak e, büyümede önemli bir zayıflama da beklenmiyor. Buradan hemen aslında Asya ve ekonomik aktivite üzerindeki e, etkisine de hani bağlamak gerekirse tabii Hindistan bambaşka bir konu, Asya zaten bambaşka bir konu. Yani Japonya'yı konuşurken de e, aslında sınırlı bilgim çerçevesinde konuşuyorum. E, orası bambaşka bir dünya ve onun aslında küresel sermaye hareketleri üzerindeki etkisi nispeten sınırlı bizim e, kendi skopumuz içerisinde. E, ama evet, ekonomik aktivite nezdinde Asya çok önemli ve Çin'in işte büyüme e, aktivitesi, bunun nereye doğru ilerleyeceği konuları da çok belirleyici. E, hatta son dönemde petrol fiyatlarındaki yükselişin ana nedenlerinden biri Çin'den gelen son aktiviteye ilişkin olumlu e, rakamlar da, veriler de aslında. Tabii Hindistan da bunu destekliyor ve gelişmekte olan ülkelerin e, büyüme performansının yüksek olmasının arkasındaki ana nedenlerden en başta Hindistan geliyor. Sonrasında Çin'in de e, önemli etkisinin olduğunu görüyoruz. Tabii Çin konusu biraz daha volatil olabiliyor. Yani bir gün aslında oradaki aktivite kuvvetliymiş deyip onun yansımasını görüyoruz ama iki gün sonra gelen bir veriyle bu tersine de dönebiliyor. O zaman hemen bir takım önlemler e, bekleniyor. Ee, orada e, özellikle Çin Merkez Bankası tarafından. Ee, biraz daha görünüm, verilere ulaşım konusu daha sıkıntılı olduğu için daha belirsiz bir çerçeveyi işaret ediyor. Ama Hindistan'ın yükselişi ve gelecek dönemde de ekonomik aktivite üzerindeki etkisinin büyüyerek devam edeceği aşikar. E, bu durum, yani Hindistan'ın bu kuvvetli gidişi emtia tarafını biraz daha taşıyabilir tabii. Ama burada tabii çok e, önemli bir etkisi olur da işte petrollü şu yüzlere taşır gibi hani böyle çok üstten üstten konuşacak bir noktada olmadığımızı düşünüyorum. Çünkü özellikle petrol piyasasının dinamiklerinde arz taraflı bambaşka bir noktadayız. Amerika'nın da son derece kuvvetli bir oyuncu olarak dünyada hatta ilk sıraya yerleşen bir ülke olmasını da düşünürsek Ve özellikle yeşil enerji konusunun e, pandemi sonrasında da işte bu e, Ukrayna ve Rusya savaşı sonrasında da gündeme gelmesiyle bence daha etkili faktörler fiyatlar üzerinde. Hindistan'ın etkisi bir miktar yukarı yönlü olabilir. Uzun vadede de bunun etkisini görebiliriz. Ama bence ana trendi belirleyici unsur arz faktörleri. O da e, fiyatlar üzerindeki yükselişi sınırlayıcı nitelikte bence.
Evet, böylece dünyayı toparladıktan sonra Para Politikası Kurulu faiz kararına gelelim. Ekotürk Araştırma Birimi'nin yaptığı ilk P P K beklentisi anketine katıldığınız için kurum olarak çok teşekkür ediyorum. Siz bu toplantıda bir değişiklik beklemiyorsunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Faizlerin kırk beş seviyesinde sabit kalması bekliyorsunuz. Tabii yabancı kurumlardan işte Deutsche, J P Mart'ta ya da Nisan'da arttırım gelir, gelmesi gerekir. İşte gelirse tahviller alım için uygun seviyeleri gelir gibi progresif raporlar geldiğini de görüyoruz. Dolayısıyla hani bu kararı ve karar sonrası potansiyel açıklama metninde önceki aya göre değişiklikler neler olabilir? Bu konudaki görüşlerini almak isterim.
Ee, Serdar, şimdi müstehsi bir gülümsemem var. Nedeni de şu, yani bütün dünyayı toparladık ama P P K konusuna gelince orası daha karmaşık. Yani bütün dünyayı toparlamak sanki daha kolaydı gibi. Ee, şimdi biz evet bir faiz e, değişimi beklemiyoruz ama e, bekleyenlerin de e, sayısının az olmadığını görüyoruz ve hani nedeni de anlaşılır. Şubat ayındaki enflasyonun yüksek gelmesi, aylık eğilimlerin aslında Merkez Bankası Başkanı Karahan'ın da ifade ettiği çerçevede çok geriye gelmemesi, e, enflasyon e, beklentilerine bakıldığında en son piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu enflasyonunun bir miktar yukarıya doğru gitmesi, işte kırk üç buçuk kırk dörtlerdeyken kırk beşe gelmesi, hani bunlar etkili gibi. Ee, ve e, dolayısıyla da ek bir faiz artırımı ihtiyacının oluştuğu söyleniyor. Buradaki ana konulardan biri bence enflasyondan da öte döviz tarafı, döviz talebinin önemli oranda artışı. Bunun tetikleyicilerinden birinin aslında seçim ve seçim sonrası beklentilerin olması. Aslında ekonomi yönetiminin seçim sonrasına ilişkin çok net mesajlar vermesine rağmen ciddi bir spekülasyon ve ciddi bir e, endişe var ama bu da anlaşılır tabii. Hani geçmiş dönemde seçimlerin e, ekonomi e, yönetimlerinde ve o politikalarda yarattığı dalgayı da düşünürsek. E, ve tabii Türkiye'de gelinen noktada beklentileri yönetmek artık çok zor her konuda. Yani e, gerçekleşmeyi görmeden söylemle, sözel herhangi bir e, güvence vererek herhangi bir ekonomik birimin beklentisini yönetmek noktasından uzağız artık. Yani e, Bu politikalar böyle devam edecek söylemi önemli ama bunun inandırıcılığı artık daha az tabii geçmiş dönemde yaşanılanlar. O yüzden hani beklenti yönetiminin ekonomi politikalarındaki önemi hani son derece yüksek. Burada zemin kaybına uğramamak gerekiyor. Biz önemli bir zemin kaybı yaşadıktan sonra bir geri dönüş hikayesi yaratmaya çalışıyoruz. Bu döviz talebinin oluşması, diğer taraftan da o talebi karşılayacak beklediğimiz arz gelmedi. Yani aslında ortaya koyulan politikanın finansman bacağı eksik kaldı. O da nedir? Aslında standart portföy kanallarından, tahvilden, işte hisse senedinden, sınırlar çerçevesinde belki offshore taraftan ama hani o sınırlara gelecek kadar bir giriş bekleniyordu. Bugün sabah itibariyle baktım mesela Şubat ayı başından beri değil giriş, aslında kümülatif olarak hem hisse senedi piyasasından çıkış var hem tahvil piyasasından çıkış var. Bu biraz tabii enflasyonun tetiklemesi ve Merkez Bankası beklentilerinin tetiklemesi. Dolayısıyla bu faiz arttırımı beklentilerini anlamak mümkün. Ee, ama bunun cevabını bu toplantıda verir mi Merkez Bankası çok emin değilim. Biz herhangi bir değişiklik olmayacağı yönünde bir katılım yaptık. Sizin de anketinizde görüldüğü gibi. Çünkü türlü önlemler de alındı, makro ihtiyati önlemler. Örneğin işte Z K'ların belirli bir kısmına yüzde on beş, yüzde yirmi beş aralıkta bir blokaj uygulanması. Dolayısıyla aslında belki de dövize gidebilecek rakamın bloke edilmesi e, o anlamda.
Evet.
E, ya da diğer makro ihtiyati önlemler. Bunları bir görmek isteyebilirler diye düşünüyorum. E, bir de Mart ayı enflasyonunu görmek lazım. Senin soruların vardı. Hemen e, uzatmayacağım. Örneğin ne zaman beklersin faiz indirimi ve yıl sonunda ne olur? Mart enflasyonunu gördükten sonra bence onların cevabı daha netleşecek.
Evet, Rota Portföy Baş Ekonomisti Özlem Bayraktar Gökşen'e çok teşekkür ediyoruz değerli katılımı için. Böylece Dış Piyasa programının sonuna geliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.